Na festa do fim de semana, vai me parar, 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 vai me parar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Hemen ilk etkinlik alanına atlayacağız ve temizlemeye başlayacağız. Atladım. Evet, şu an alana doğru dalışa geçtim. Alan merkezine inmeye çalışacağım. Eğer doluysa çevresine atlayıp lootlanıp merkeze doğru girmeye çalışacağım. Evet, şu an alan merkezi boş gibi. Evet. Şu an merkeze indim. İki kişiyi hızlıca çektim. Alanda yirmi dört kişi var arkadaşlar. Üst katta da birileri var. Ayak seslerini alabiliyorum. Evet, kaykayla birisi yaklaşıyor. Evet. İkisini çektim. Bunları kaldırmasınlar diye indirdim. Şurada bir kişi daha var. Ee, şöyle dışarıdan dolaşacağım arkadaşlar. Merkezden dışarıya çıkmak, ana kapıdan çıkmak daha riskli. Şuradan şu bir.
Paraşüt sesi aldım ama nereye indiğini kestiremedim. Şurada yoğunluk var. Alan çok kalabalık arkadaşlar. Bu arada içeride de birisi var. Şuradakini çekmeye çalışacağım. Paraşüt de geldi. Ah be. Yandan geldi. Kalabalık olduğu için e, her tarafın sesini aynı anda kestiremiyorsunuz. Evet. Şu anda aynı bölgeye atlayıp fight'a devam edeceğiz. Şu ana kadar sekiz kill aldık. Alan gerçekten çok kalabalık arkadaşlar. Uçak rotasının ilk başlangıç noktasında olduğu için herkes oraya atladı. Evet, şu an alana yaklaştım ve atladım. Bakın aradan ne kadar zaman geçti, hala kalabalık. Hemen hızlıca bir loot yaptım. Oo, burada birisi var.
Takım arkadaşıdır düşüncesiyle onu çektim. Ayak sesini alıyorum. Çekmeye çalışacağım. Evet, bunu da almayı başardık. Şuradan tekrardan merkeze gireceğim. Ee, merkezi temizlemeye çalışacağız. Benden hariç e, üç kişi kaldı.
This ends now, Megatron.
Şurada hemen bir canımı fullleyeceğim arkadaşlar.
Prime still breathes.
Ardından merkeze dalacağım. İki kişi kaldı bu arada. Kişi sayısı azaldığı için bunların e, üst katta olduğunu düşünüyorum. Hemen onlar gelmeden şurada lootlanıp özellikle P doksan'ı alacağım. Sesi aldım. Çektik arkadaşlar onu. Şöyle acil bir kit basacağım. Şimdi kalan bir kişiyi de bulacağım.
Şöyle hızlı bir tur atıyorum. Muhtemelen aşağıda bu. Çünkü burada ayak sesi almadım. Şöyle bir aşağıya bakacağım. Evet. Ee, inceden bir ayak sesi aldım. Burada bir yerde. Ekrem ucuz gitti. Evet arkadaşlar, bu pusuyor bir yerde. Şuradan yelek ve kaskımı yeniledim. Aramaya devam edeceğim. Onu bulmadan buradan gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar, birisi daha geldi. Alandaki kişi sayısı iki oldu.
Evet. Az önce de söylediğim alandalar, ses oradan geldi. Ayak sesini aldım. Ya da bir yerde ama pusarak oynuyor. Gördüm. Ekran bir kere daha gitti. Evet, ayak sesini aldım. Ve alandaki son kişiyi de aldık arkadaşlar. on dört kille alanı komple temizledik. Evet arkadaşlar, etkinlik alanını komple temizledik. Güzel bir fight oldu. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.